Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shopier'de indirim kodu oluşturma işleminin nasıl yapılacağını, yani indirim kodu nasıl oluşturabileceğinizi sizlere aktaracağız. Bilgisayarınızın veya mobil cihazınızın tarayıcısı ile hesabınıza giriş yapıyorsunuz. E-posta adresi ve şifrenizle birlikte giriş yapıp menü üzerinden indirimler, indirim kodları bölümünü ilerleyiniz. Bu bölümde yeni bir indirim kodu oluşturabiliyorsunuz ya da daha önce oluşturduğunuz indirim kodlarını görüntüleyebilirsiniz. Yeni indirim kodu oluştur butonuna tıklıyorsunuz ve buradan kendiniz bir indirim kodu oluşturabilirsiniz. İşte ne kadarlık bir siparişe ne kadar indirim olacağını kendiniz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ya da orantısal indirim yapabilir ya da bir indirim kuponu oluşturabilirsiniz. Bunu hepsini indirim kodları bölümünde yapabilir. Dakikalar içerisinde müşterinize tanımlayabileceğiniz indirim kodlarını oluşturabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.